Yani aslında bu tabii ki bir rüzgar e, meselesiydi. E, okuldan çıktığınızda, mezun olduğunuzda çalışma fırsatı bulabiliyorsunuz. Çalıştığımız yerde de aldığımız belli bir vizyon vardı. Daha sonra kendi başıma devam etmek istediğimde o gün o rüzgarı takip etmek istedim. İlk başlarda böyle bir e, mekan tasarımı, e, işte şey yıldızlı şeflerin restoranlarını tasarlama fırsatım olacağını düşünmemiştim hiç. E, daire tasarımı yaptığım olmuştu, mağaza tasarımı yaptığım olmuştu. Sonradan böyle fonksiyonel çözümlerimiz bizi bu noktaya itti. E, ve geldiğimiz noktada birçok restoran tasarımı yapıyoruz. Bu restoran tasarımlarını yaparken aslında en zor noktalardan bir tanesi e, kişi yönetimi. E, bu başka bir durum söz konusu. Çünkü bir yerde yatırımcının psikolojisini yönetmeye çalışıyorsunuz. Diğer yerde de hayata geçirirken ki çalışanlarınız ve çalış hayata geçiren inşaattaki insanlarla bir aradasınız. Bunun ikisinin dengeleyebilmek çok zor. Asıl zor olan nokta da bu zaten. Onun için meslektaşlarımın her birinin psikoloji üzerine deneyimli olması ve belki de e, üniversitede bir yüksek yapması gerektiğini düşünüyorum. E, Ama tabii ki zaman içerisinde birçok proje yapınca insanları e, nasıl davranacağınızı, nasıl yöneteceğinize alışıyorsunuz. E, Hem altınızdaki hem üstünüzdeki insanları. E, Bu konudaki en zor nokta dediğim gibi insan yönetimi. E, Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bir proje başarılı olması için başladıktan sonra bitirmek gerekiyor. Hep söylediğimiz gibi bitmeyen proje yoktur. Ama bitmesindeki en güzel yan her iki tarafın da mutlu olduğu ve başarıya gittiği anda paylaşmasıdır. Bir projede olmazsa olmazımızdan önce tabii projenin hikayesi çok önemli. O, o projedeki hikayeyi aldıktan sonra hayata geçirdiğimiz bizim de bir rüyamız oluyor. Tabii ki bu rüyayla yatırımcımız arasında tabii ki bir köprü olmamız da gerekiyor. Sadece bizim isteklerimizin hayata geçmesinin bir önemi de yok. Onun da isteklerinin olması önemli. Ama bir tasarımı yaptıktan sonra hikayenin bazı temel e, prensipleri oluyor. Belki bu bazen bir sedir, bazen bir bar ürün tasarımı, bazen bir bardaklıktır. Hani o, o zaman e, işte o kıstaslarımıza dokunmalarını istemiyoruz. E, doğal malzemeler kullanmayı tercih eden e, ve yeni malzemelerimizi de e, hayatımıza sokmaya çalışan bir e, tasarım ekibiyiz. Bu noktada e, tasarımlarımıza en çok tabii ki bütçelerden dolayı müdahale geliyor. E, bu müdahaleyi minimumda tutmaya çalışarak e, yatırımcımız e, kim olursa olsun, bu bir şef veya bir iş adamı olsun, bu konuda ikna etmeye çalışıyoruz. E, seçtiğimiz malzemelerin dokunulması bizi son derece rahatsız ediyor. Her ikisinde de ön hazırlık, her ikisinde de e, yıkama, her ikisinde de pişirme var. Şimdi e, tabii ki Bu işin temelinde öğrenciyken başlıyorsunuz. Öğrenciyken aldığınız temel eğitimde e, mutfaktaki üçgeni öğreniyorsunuz. E, en temelinde, en basic'inde yani. E, tabii ki bunu daha sonradan ben kendim restoran alanına yöneldiğim için buradaki bilgilerimle oraya taşımaya başladım. Tabii ki bu konuda e, restoran tasarımlarındaki şeflerimiz inanılmaz yardımcı ve bizi bir tık ileri, ileriye götürdüler. Tabii ki onlarla çalışınca endüstriyel mutfak firmalarıyla çalışma fırsatımız oldu. Onlarla da çözüm üzerine çözüm kattık. E, yani ikisi arasında gerçekten temelde hiç fark görmüyorum. Bence e, endüstriyel mutfak tasarımı e, yapmak e, ev tasarımının, ev, ev mutfağını yapmaktan daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada sınırlarınız ve mekanlarınız daha büyük ve daha prensipli. Evde ise e, size beş metrekare dükkanda gelebilir. Şey, ev gelebilir mutfağa. E, size on metrekare de gelebilir. O kısıtlı alanda başarılı olursanız aslında daha büyük alanlar tasarlayabilirsiniz. Bence e, zor olan ev mutfağı tasarlamak. Aslında öğrencilik yıllarımızda bize de böyle bir durum e, gelmişti ve biz de o zaman geleceğin mutfaklarını fonksiyonel çözümlerle e, bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyorduk. Çok da heyecanlı gelmişti bana. E, Ben arkadaşlarımın hepsine, e, hepsi meslektaş adayımız onlar ileride, hepsine şimdiden başarılar diliyorum. E, Benim beklentim her şeyden önce e, en basit, en yalın çözümüyle e, geleceğin mutfağını tasarlamaları. Çünkü e, zor olan basit olandır. Burada temel prensiplerden uzaklaşmadan yeni fikirlerini, yeni tasarımlarını ortaya çıkartırken temel prensipten uzaklaşmamaları gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü alışılmış olan ve net olan bir üçgenimiz var. Bu üçgenden uzaklaştığınız anda sistem çalışmaz. Biz onun için endüstriyel mutfak tasarımlarında, özellikle restoran tasarımlarına dikkat ediyoruz. Bir fonksiyonel bir mutfağın operasyon olarak da doğru yerde olması gerekiyor. Doğru olmayan bir yerde bir mutfak işletmeye zarar getirir. Zaman kaybettirir, para kaybettirir, müşteri kaybettirir yeri geldiğinde. Biz son tasarımlarımızın çoğunda, hatta mümkünse tamamında alt kat veya üst kattaki mutfak tasarımlarını zemin giriş katına alıyoruz. Çünkü bu arada mutfak dediğiniz endüstriyel mutfak olarak soğuk diye baktığınız ürün aslında bir işletmenin can damarı. Bence aslında bir de şöyle bir durum var. Mutfak dediğiniz yaşam alanıdır. Ev içinde yaşam alanıdır. Eve gittiğiniz zaman iki saat, bazen üç saat boyunca yemek yapılır orada. Yani bu aslında bir ihtiyaçtan daha çok yaşam alanıyla beraber tasarlanması gereken bir nokta. İnsanın e, hayat kriterlerini de yansıtması gerekir.